Gitti. Cihan Deniz'in de Şimdi de Alya gidecek bu konaktan. Sus.
Onlar aşkın en sessiz tarafındalar. Mutlu sona çok yakınlar. Ama o sürpriz, beklenmedik, zamansız bir anda çıkıp gelecek mi? Yoksa her şey gerçekten güzel mi bitecek? Şimdi sana soruyoruz. Bu sezonun sonu nasıl olacak? Her şey çözülecek mi? Yoksa yeni sırların zamanı mı gelecek? Yorumlarda fikrini bizimle paylaş. Çünkü bu hikayede son, sandığın kadar uzak değil. Lığı omuzlarına çökerken Ecmel'i karşısında görünce bir adım geri çekilir ve dudaklarından o söz dökülür. Sana bunu unutturmayacağım, intikamımı alacağım. Cihan ise bambaşka bir savaştadır. Ali gitmek üzeredir ve Cihan onu kalmaya ikna etmek için ne varsa ortaya koyar. Kelimeler, bakışlar, geçmiş, her şey. Çünkü Ali'yi kaybetmek, kendinden bir parçayı kaybetmek demektir. Ama Ali'nin kalbi karışıktır. Gidecek mi, kalacak mı? O da bilmiyor. Peki ya Cihan? Gerçekleri öğrenirse, Ecmel'in karanlık